Enflasyon rakamları açıklandı. Memur ve emekli zammı belli oldu. Haziran ayı enflasyon rakamlarının Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından açıklanmasıyla birlikte memur ve emeklilerin zam oranları da netleşti. Açıklanan verilere göre Yurt İçi Üretici Fiyat Endeksi Y İ Ü F yıllık bazda yüzde yirmi dört virgül kırk beş artarken aylık yüzde iki virgül kırk altılık bir yükseliş gösterdi. Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE ise yıllık bazda yüzde otuz beş virgül sıfır beş artış kaydederken aylık artış yüzde bir virgül otuz yedi olarak gerçekleşti. Bu rakamlara göre memur ve memur emeklilerinin zam oranı yüzde on beş virgül altı olarak belirlendi. Sosyal Güvenlik Kurumu S G K, emeklilerinin zam oranı ise yüzde on altı virgül altmış yedi oldu. Yıllık bazda enflasyonun yüzde otuz beş virgül sıfır beş olması, alım gücünün korunması açısından zam oranlarının önemini bir kez daha ortaya koydu. Haziran ayı enflasyon oranı özellikle milyonlarca memur ve emekli tarafından merakla bekleniyordu. Açıklanan bu oranlar, maaşlara yansıyacak zamların kesinleşmesini sağladı.